Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız biliyor musunuz? Yani bir şey diyeceğim arkadaşlar, <laughs> utanıyorum da. Ben YouTube'a daha yeni katılıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada benim gerçek hayattaki adım Enes arkadaşlar. Ve arkadaşlar YouTube kanalımızın adı Çılgın Oyuncu Enes İş Başında arkadaşlar. Bir de şunu belirteyim arkadaşlar. Beni Brawl Stars'ı birçok kişi biliyor. 2017'de kurulmuştur. Ben bu oyunu annemin telefonundan falan hep oynuyordum ben bunu. Böyle çok güzel karakterlerim olmuştu. Şimdi kendi telefonumdan oynamaya karar verdim. Brawl Stars'ı beğendim, onayladım. Çok güzel bir oyun. Bence siz de denemeyi unutmayın. Oynayanlar da arkadaşlar benimle buluşabilir. Kulübümün adı da arkadaşlar Rosetman. Arkadaşlar sizden önce başladım ben bu oyuna. 1610 kupayım. Ondan sonra böyle Colt, Shelly, Mr. P, Bull, Rosa, Brock, Nita, Penny, Poco, El Primo ve Jesse ve Barley'im var arkadaşlar. Sadece arkadaşlar, tamam mı? Şimdi biz hangi karakterlerle oynasak arkadaşlar, hangisiyle oynasak? Mr. P ile oynamak istiyorum. Tek hesaplaşma arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu arada unuttum. Arkadaşlar bu videoya tam tamına arkadaşlar like atın. Abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi unutmayın ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Arkadaşlar gelelim şu kutuları almaya. Şimdi şöyle vuralım. Bunu da alalım. Şimdi şöyle ben Mr. P ile biraz proyum arkadaşlar. Yani alınmayın, yani öyle dediğime bakmayın ama gerçekten proyum. Öyle dediğime bakmayın siz. Hastalık bu bende. Gel. Gel. Şimdi bu hastalık oldu. Şurada bak, geleceğini biliyordum. Onun için kaçtım. Doğrusunu söylersem ben gittiğimde o geldi. İyi ki kaçmışım. Kalan savaşçı 4, tamam. Ben bunu alacağım bak şimdi. Al al al, şunu da at. Hadi be. Evet, bunu da. Bunu da. Evet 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 evet.
Evet, bunu aldık herhalde. Evet aldık. Evet aldık, doğru söylemişim. Ultimi şimdilik atacağım. Arkadaşlar atalım şunu. Aa, sıkıştırmaya çalışıyorlar. Ben onları sıkıştıracağım şimdi. Arkadaşlar şunu atalım. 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 Evet arkadaşlar kazandık. Dedim proyum diye ama alınmayın yani. Öyle, öyle yani. Doğru dedim. Ya yok, kendini övmek için değil yani. Onun için değil arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Şimdi arkadaşlar dükkana baksak. O güzel şeyler var. Benim bu arada 60 elmasım vardı, tamam mı arkadaşlar? Ama 60 elmasımı gittim deli gibi dayanamadım bak hissimde. Geldim bunun ikisini harcadım. Yani 60 elmas. Böyle bir delilik yapan gördünüz mü arkadaşlar? Hayır. Şimdi ben gideceğim arkadaşlar. Arkadaşlar neyle oynayacağım biliyor musunuz? Brock. Bu arada challenge'larımız da olacak falan. Arkadaşlar. Deli arkadaşlarım var bir sürü var. Valla. Yahu. Öyle böyle bağırıyorlar, çığırıyorlar. Onların yanında video mu olur? Ya telefonu bırak kanka. Video çekme kanka. Ya hadi gel kanka. Abi deliriyorum da ya. Size sözümü de veriyorum. Onu yapıyorum. Önceden de çekmeye çalışıyordum. Şimdi başarabildim. Evdeyken çekmek daha kolay yani. Arkadaşlar bu arada annem gelip Muhammed Ali, ay yani bak böyle Enes diye bağırırsa sakın şey yapmayın siz. Yok. Yok öyle oldu böyle oldu demeyin. Yani ayıp değildir kesinim yani. Annem çağırıyor bazen Ali şunu yap bunu yap diye. O zaman videoyu erteleyebilirim belki derken yenildim. Kalan savaşçı 3'tü ve benim aldığım herhalde 6. Evet 6. Evet arkadaşlar. Evet böyle oldu. Şimdi arkadaşlar ne yapsak be? Şimdi şu güzele benziyor. Ben bunu alacaktım ama almadım. Şimdi savaşçılara girelim. Arkadaşlar şunu çok istiyorum ya. Crow. Deneyelim bir arkadaşlar. Crow'da bir tane şey buldum arkadaşlar. Laz'dan mı ne öğrendim? Laz'ı da biliyorsunuzdur. Şöyle bir şeydir. Önce ultimi doldurayım. Ulti ile daha güzel oluyor çünkü.
Şunu da yaptık mı? Heh. Ay yok, özür dilerim arkadaşlar. Yine deneye basalım, size çok güzel şey göstereceğim. Hemen hemen yapacağım arkadaşlar. Evet. Eğitim mağarası var oğlum. Şöyle vur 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 vur. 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 Evet arkadaşlar. Bak. Olmadı ya. Olmadı arkadaşlar. Arkadaşlar neden yapamıyorum? Laz'dan mı ne öğrendim? Bunu siz de bir yapın. Çok güzel. Gördünüz mü? Böyle ultiye basınca, kontrol düzenleye basınca mavi bir şey çıkıyor. Bu da yeni bug'ımız arkadaşlar herhalde. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle vuralım. Evet arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şunu biliyor musunuz? Bakın şimdi. Bana vur, tamam mı? Bir tane daha vur. Bir tane daha vur. Allah. <laughs> Kaçıyorum ya. Şimdi bak ne yapacağım biliyor musun? Şuraları böyle dolduracağım. Böyle atacağım, tamam mı? Allah, öldüm. Tamam, çıkış diyelim. Evet arkadaşlar, Z ile su kıyasçı. Şimdi arkadaşlar bu video bu seferlik kısa olacak. Ama diğer videolar böyle uzun, keyifli. Bu da keyifli aslında. Uzun, keyifli falan böyle Brawl Stars'ı göstermek için dedim. Yani bunlar diyorum ya. Bu video biraz kısa olacaktı. Arkadaşlar özür dilerim. Bir dahakine daha uzun, daha şey arkadaşlarımla olan videolarım da olacak. Challenge'lar da olacak arkadaşlar. Sakın unutmayın arkadaşlar. Ben oyundan da çıkıyorum arkadaşlar. Belki bugün, yarın belki ya da bugün yine video çekebilirim arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hadi. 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 Hoşça.